Bazen en iyi arkadaşlarınız çok farklı olabilir. Farklı şeyler yapabilirler ya da farklı şeylerden hoşlanabilirler. Daisy sakız çiğnemeyi seviyor ama Minnie sevmiyor. Ve dostlarınızla farklı zevklerinizin olması küçük sorunlara yol açabilir.
Ve sorunu olan birkaç arkadaşıma yardım edebilirsiniz. Alo.
Oh.
Lütfen siz önden yüzün, tamam mı?
Tamam.
Pekala.
Çok hoş, çok hoş, çok hoş. Bu çok eğlenceli olacak.
Sizi gösterinin yıldızlarıyla tanıştırayım. Önce sansasyonel kum doları. Ve en yakın arkadaşı ve dans partneri muhteşem baloncuk.
Fiyonklar ve inciler aşkına ne kadar mükemmel dansçılar. Kostümleriniz de benzersiz.
Konusunu açtığın iyi oldu. İşte burada yardıma ihtiyacımız var. İkisi bu şapkaları giymek konusunda anlaşamıyorlar.
Ama şapkalar çok tatlı.
Evet, fena değiller. Ama beğenmene sevindim.
Oo! Dans ederken gerçekten şapka giymek istemiyorum.
Ama çok renkli ve tatlılar.
Evet ama pek benim tarzım değil. <laughs> Yani üzerindeki kurdele tatlı ama mükemmel saçımı kapatıyor.
Uh, işte gördünüz mü? Bu ikisi dans edebiliyor ama anlaşamıyor.
Ah, dur bunu yapamam.
Dur baloncuk, gitme. Ha, çok özür dilerim Oktopit, bu benim hatam. Deniz ponisi olduğum zamanlardan beri şapkalara bayılırım. Ama baloncuk hiç sevmedi.
Ama gösterinizin adı Deniz Doları ve Baloncuk. Deniz dolarları ve köpükler gibi birlikte çıkacaksınız. Ayrıca gösteri yakında başlıyor.
Çok üzgünüm. Bunun gibi büyüleyici bir şeyi kim sevmez ki?
Bunlar benim deniz dostlarım Minnie ve Daisy. Bakalım ne düşünüyorlarmış.
Ben çok beğendim. Onlar çok renkli.
Ama aslında baloncuğun saçları çok güzel ve şapka yüzüne düştü. Bu konuda baloncuğa katılıyorum.
En iyi arkadaşların aynı şeyi giymesine gerek yok ki. Daisy ile bana bak.
Evet, bazen farklı şeyler yaparız ve farklı şeylerden hoşlanırız.
O sakızı sever, ben sevmem. Ama hep birbirimizi destekleriz.
Hep birbirini desteklemek. Arkadaşlar bunu yapar.
Deniz doları, Minnie, Daisy. Burada ne yapıyorsunuz?
Seni arıyoruz.
Öyle mi?
Evet, seni dinlemediğim için üzgünüm baloncuk. Minnie ve Daisy'nin farklı şeyleri sevmesine rağmen iyi dost olduklarını gördüm. Ben de sana iyi bir arkadaş olmalıyım. Şapkaları ben seviyorum. Senin sevdiklerin sana kalmış.
Teşekkür ederim. Ben de özür dilerim. Gitmek yerine kalıp bunu düzeltmeye çalışmalıydım. Gösteri için artık çok geç.
Hala dans etmek istiyor musun?
Evet, tabii ki istiyorum.
Ben de en yakın arkadaşım olmadan çıkamam zaten. Kostümleri bir şekilde hallederiz. Minnie ve Daisy'den farklı olmanın sorun olmadığını öğrendim. Şapka giymene gerek yok canım.
Tamam ama seni hayal kırıklığına uğratmak istemem.
Bir fikrim var. Sen farklı bir şekilde giysen nasıl olur?
Dostlarımızla farklı şeylerden hoşlanıyor olabiliriz. Çünkü hepimiz farklıyız. Bu yüzden dostlarımızın olması çok eğlencelidir. Ve birbirinizi her zaman desteklediğiniz sürece farklı şeylerden hoşlanmak güzeldir.